iki. Kova Savaşları. Dünya tarihinin en tuhaf savaşlarından birine hoş geldiniz. Evet, yanlış duymadınız. Bu savaş kova yüzünden çıktı. bin üç yüz yirmi beş yılında İtalya'nın iki rakip şehri vardı. Bologna ve Modena. Çalalım şu siktimin kovasını da görsünler. Aralarındaki rekabet o kadar büyüktü ki ufak bir kıvılcım her şeyi ateşe çevirebilirdi. Sabah olunca kovanın yok olduğunu fark eden Bologna yönetimi deliye döndü. Modena'ya sert bir mesaj gönderdiler. Kovamızı geri verin yoksa savaş çıkar. Modena ise kısacası hayır dedi. Ve işte o hayır binlerce askerin savaşmasına yol açtı. Zappolino Savaşı başladı. Binlerce asker, kılıçlar, mızraklar, mızraklar ve tüm bu kaosun sebebi bir adet tahta kovaydı. Savaşın kazananı Modena oldu. Bologna ağır kayıplar verdi ve kova Modena'da kaldı. Ve en komik kısmı, o kova bugün hala Modena'nın belediye binasında sergileniyor. Evet, tarih bazen gerçekten de çok